Rüyalarımızın bereketli ve kutsal sakinleri, inekler. Bolluğun, beslenmenin, anneliğin, sabrın ve toprağın sembolü olan inekler, rüyalarımızda bizlere ne gibi mesajlar fısıldar? Otlayan bir inek, huzuru ve refahı temsil ederken, zayıf bir inek, kıtlığı simgeleyebilir. Peki, rüyanızda inek görmek ne anlama gelir? Farklı kültürler ve kadim öğretiler bu kutsal hayvanın ardındaki sırları nasıl yorumlar? Gelin ineklerin rüya dünyasındaki yerini birlikte keşfedelim. İslam rüya tabirlerinde inek, genellikle bereket, bolluk, rızık, mal, verimli yıl veya kadınla ilişkilendirilir. Şişman ve semiz inek, bereketli ve hayırlı bir yıla, zenginliğe ve bolluğa işaret eder. Zayıf inek, kıtlık, sıkıntı veya maddi kayba delalet edebilir. Süt veren inek, helal kazanca ve berekete. İnek sütü içmek, ilim ve hikmet edinmeye işaret eder. İnek otlatmak, malın artmasına veya sorumluluk üstlenmeye yorumlanır. Kurbanlık inek görmek, Allah'a yaklaşmaya veya bir adağı yerine getirmeye delalet eder. Tasavvufta inek, genellikle nefsin dünyevi bağımlılıkları, bedensel arzular, sabır ve ilahi lütufların bereketini simgeler. İneğin beslenmesi ve süt vermesi, nefsin terbiye edilmesiyle elde edilen manevi meyveleri veya ilahi feyzin bereketini gösterebilir. Şişman bir inek, nefsin hala dünyevi arzulara düşkünlüğünü, zayıf bir inek ise nefsin terbiye edilme sürecindeki zorlukları ifade edebilir. Bu rüya, müminin sabretmesi, kanaatkar olması ve dünyevi bağımlılıklarından arınarak ilahi rahmete yönelmesi gerektiğine dair bir mesajdır. Hint felsefesinde inek, özellikle Hinduizm'de kutsal kabul edilerek bereket, annelik, beslenme, saflık, sabır ve ilahi lütufla ilişkilendirilir. İnekler, yaşamın ve refahın kaynağı olarak görülür. Rüyada inek görmek, genellikle bolluk, iyi şans, aile refahı, ruhsal saflık veya bir dileğin gerçekleşeceğinin habercisidir. Süt veren bir inek, kişinin yaşamında bol rızık ve nimetlere kavuşacağını simgeler. Sakin ve huzurlu bir inek, içsel barışı ve istikrarı işaret eder. Bu rüya, kişinin şükretmesi, doğaya saygı duyması ve karmik yolunda ilerlemesi gerektiğine dair bir mesajdır. Antik Mısır'da inekler, özellikle Hathor gibi tanrıçalarla ilişkilendirilerek bereket, doğurganlık, annelik, aşk ve göksel güçle kutsal bir sembol olarak görülürdü. İnekler, Nil'in bereketini ve tarımın refahını simgelerdi. Rüyada inek görmek, genellikle bolluk, sağlık, refah, iyi bir hasat veya ailede mutlulukla ilişkilendirilirdi. Süt veren bir inek, Firavun'un krallığının refahını veya halkın bolluk içinde yaşayacağını işaret edebilir. Zayıf veya hastalıklı bir inek, kıtlık, hastalık veya ilahi gazapla ilgili bir uyarı olabilirdi.
Batı rüya tabirlerinde inek, genellikle bereket, bolluk, pasiflik, annelik, beslenme veya sabırla ilişkilendirilir. Freud'a göre inek, bazen anne figürünü veya beslenme arzularını yansıtabilir. Jung ise inekleri besleyici anne arketipiyle, toprağın verimliliğiyle veya bilinç dışının temel besleyici güçleriyle ilişkilendirir. Modern psikolojide rüyada görülen ineklerin durumu, şişman, zayıf, süt veren ve rüyayı görenle onlarla etkileşimi yorumu büyük ölçüde etkiler. Şişman ve sağlıklı inekler, refahı ve güvende olmayı, zayıf inekler endişe veya kaynak eksikliğini simgeleyebilir. Asya kültürlerinde inek, özellikle Güney Asya'da yani Hindistan'da kutsallık, bereket, bolluk, sabır ve barışla ilişkilendirilir. Çin'de inek genellikle çalışkanlık, azim ve refahın sembolüdür. Budizm'de inek doğrudan önemli bir rol oynamasa da bazen şefkat, beslenme ve dünyevi varoluşun döngüsündeki barışçıl yönleri simgeleyebilir. Genel olarak Asya rüya geleneğinde inek rüyaları kişinin yaşamında maddi ve manevi bereketin artışı, sabır ve istikrar arayışını vurgular. Kutsal bir varlık olarak inek, ilahi lütfu ve korumayı da işaret edebilir.
Sevgili rüya yolcuları, rüyaların bu gizemli ve derin dünyadaki yolculuğunun sonuna geldik. Yaşadığımız gibi rüyalarımız sadece birer uyku ürünü değil, aynı zamanda bilincimizin, ruhumuzun ve evrensel bilgeliğin bize fısıldadığı kadim mesajlardır. Onun bir rüyası, kendi içsel dünyamızda karşılaştığımız bir ayna, karşılaştığımız zorluklarla yüzleşmek için bir rehber veya potansiyelimizi ayrılmak için bir davet olabilir. Mutlaka ki bu yorumlar, farklı kültürlerin ve inançların paydalarından arındırılmış, yüzyıllar boyunca gözlemlenmiş ve anlamlandırılmış bilgeliklerdir. Ancak en doğru ve kesin yorum ancak Allah bilir. Rüyalarınızın boyutunun yol göstermesi ve içsel huzurun size yardımcı olması dileğiyle. Bir sonraki gizemli yolculukta seçilmiş olmak üzere hoşça kalın.